Önünde çepez olsun ki balık yemlenmeye geliyor bence. Evet abilerim.
Şeyler bak orada. Kayıklar ta ileride.
Ne kayıyor onlar?
Nereye geldik abi?
Abi Ketendere'ye geldik. Özlemişiz burayı. Burayı çok hoşumuza gidiyordu. Allah'tan da kimseler yok. Sakin bir, bakir bir köşedeyiz.
He, inşallah. Bakalım buradan.
Benim burası hoşuma gitti abi vallahi.
Buradan bir deneme yapacağız inşallah. Ama çok şey değil abi ya.
He?
Çok şey değil.
Ne değil?
Baksana. Bu taraf
Şu taraf işte çok güzel abi.
temiz ama bu taraf hep şey.
Bayağı ileriye kadar şey. Ama bak bundan sonrası şey abi.
Çepez.
Belli.
Yani yerimizi iyi seçmemiz lazım yoksa <laughs> takımları temizlemekle uğraşırız. Neyse bir yerleşelim bakalım inşallah. Tamam, burada mıyız?
Evet abi.
Lan buradan balığı bile alamazsın la.
Ya alırsın ben neyi alamayayım?
Nasıl alacağım buradan? Şuraya bir bakar mısın ya? Şu pisliğe bir bak ya.
En temiz yer hava ara.
Yani o şeyin olduğu yer var ya.
Ha.
Burası çok temiz.
Önü de temiz gibi duruyor. Ne diyor?
Neyse bir bakalım. Karar verelim.
Bak burada midye de var ha.
Nerede?
Baksana taşlara.
O küçük mü? Küçük.
Oo, midye kaynıyor bak.
Çok küçük onlar. Ne yapacaksın onları?
İçinde de büyükleri vardır canım.
Neyse bir yerleşelim bakalım. Hadi hayırlısı.
Artık bir şiresi yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Abim büyük bir şey yakaladı, alamıyoruz abi. O savaş veriyor, balık da içeride savaş veriyor. Vuruş var mı be?
Olmaz olur mu?
Kafa mı vuruyor?
Hem de nasıl?
O lüferin kimi?
Hayır.
Ha. İki iğne olan. Hasan abim benim be. Ama sağa gidiyor, gelsene. Şşş. Geç benimkinin üstünden. Ortadan çek. Öbürü çok sağda, kurtarır orada. Hiç acele etme.
Acele eder miyim abi ya? Böyle bir fırsat yakalamışım.
Hadi al. Oo.
Kalama açık.
Sanki vatoz mu çekiyor?
Vallahi bilmiyorum abi ne olduğunu.
Acele etme. Yavaş yavaş. kırk beşlik mi sinemi var ucunda? Heyecan var mı abi? <laughs> Benimkini yakalamış abi. Benimkini yakalamışsın abi. Ben de çekeyim onu.
Peki abi sen.
Ama kapatıyorum bunu.
Tamam. Of abi ne balıktı be.
Vallahi çok güzel.
Var ya, iliklerime kadar adrenalin doldu şu anda var ya. Olsun, balığı alamadık ama.
Vallahi onu almak istemedik ki biz.
<laughs> Yok yani başka balık manasında diyorum.
Ha, onu alırız abi. Ben sana dedim bugün alacağım balık.
Neyse.
Çok uzakta mı yoksa vatoz? Yakına?
Onu söyleyeyim.
Madyaları bile yemişler yani he.
Vallahi yemişler. Vallahi bak. Avradını sikeyim. Her yer ağ, her yer. Niye girdin ki?
Rahat dur. Oho, agam gayretli çalışıyor. Gayretine çalışıyor.
Çalışmayana ekmek yokmuş abi, öyle dedi atalarımız.
Ben de biraz sonra çekeyim madyayı değiş değiştireyim.
Yemiş olabilirler abi, emin ol buna.
Yok ben
Yalnız hamsiler de çok yağlıymış abi.
<laughs> abi dedim ya sana, gel boş ver bunları biz ızgara yapak yiyek anasını satayım gidek. <laughs> Başka türlü olmayacak. Nereden biliyorum, belki vatoz değildir.
Vatoz gidiyor sola doğru bak. Vatoz abi.
Vay vatozcu Erol abim vay.
Değil. Hamsi yukarıdaydı, onu almış bak şerefsiz. Alttaki duruyor.
Vay seni vatozcu vay.
Dur la dur. Onun götüne kadar götürmüşsün.
Çay.
Ne?
Çay.
Gülerim dedim bak.
Bir yorum yazsınlar bir.
Abi niye koydun? Açsana şunu. Bunları ben yıkadım evde çıkmadan.
Oğlum ince kessene ne?
Ya ne ince keseceğim, beni şimdi günaha sokacak. Onları sıklaştır. Peynir koyacağım daha. Ay maşallah be. Keçi peynirime bak be. Vallahi billahi tam böyle doğal keçi peyniri. En ufak katkı yok gözünü sevdiğiminin.
Bugün bugün e, ekmek arası yapacak.
Evet. En güzel, gençliğimden beri en sevdiğim yemek buydu abicim.
Hala da seviyorum be.
Bakalım şu keçinin peynirine bir.
Biraz şeyini tuzunu az koydurdum, hafif yumuşamıştır. Yoksa bu çok sert oluyor. Daha koyabilirim ha. Şşş, alo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tam süt tadı var vallahi. Taze olduğu da ondan belli zaten. Keçi sütü abi, gözünü yedim, çok faydalı biliyorsun değil mi?
Bendeki böyle değil.
Ha?
Bendeki böyle değil.
Olamaz böyle. Şey inekle karıştırıyordur onlar da ondan. Anladın mı abi? Bunda hiç inek minek yok, vallahi yok ya. Kız kendi zaten yapıyor. üç beş tane güzel keçisi var. Yapıyor, satıyor. beş yüz lira mıydı kilosu dedi. Bir şey dedi karı ama. Dedim sen hele biraz Allah cezanı vermeye. Pislendim mi acaba? Yo, anasını bile bellerim vallahi. Hiç umurumda bile değil.
Evet, suyumuz kaynadı. Çayımızı demleyelim. Çayımızı atalım.
Soğumasın. Çaysız olmay. Bak o kayalıkların olduğu yer var ya.
He.
Orada hiç yosun yok.
Nasıl bakalım bak.
Yani.
Buradan alacağım balık inşallah.
İnşallah.